Stuck within your love, I do not know what will happen. Stuck within your love, I do not know what will happen.
Daha önce söylediğim gibi birinci sistem kuşku duymaya yatkın değildir. Belirsizlikleri bastırır ve anında mümkün mertebe tutarlı olan öyküler kurar. Mesaj hemen reddedilmediği sürece yaptığı çağrışımlar doğruymuş gibi yayılacaktır. İkinci sistem kuşku duyabilir. Birbiriyle bağdaşmayan olasılıkları aynı anda sürdürebilir. Ancak kuşkuyu sürdürmek kesinliğe kaymaktan daha zor bir iştir. Küçük sayılar yasası izleyen bölümlerde birçok değişik kılıfta ortaya çıkacak olan kuşkuya karşı kesinliği tercih eden genel bir yanlılığın tezahürüdür. Küçük örneklemlerle içinden alındıkları topluluk arasında yakın bir benzerlik olduğuna inanmak yönündeki güçlü eğilim aynı zamanda daha uzun bir öykünün parçasıdır. Gördüğümüzün mantığa uygunluğunu ve tutarlılığını abartmaya yatkınızdır. Araştırmacıların birkaç gözlemden öğrenilebilecek şeylere karşı abartılı inançları hale etkisiyle, yani hakkında aslında çok az şey bildiğimiz birini tanıdığımıza ve anladığımıza dair sıklıkla kapıldığımız hisle yakından bağlantılıdır. Birinci sistem bölük pörçük delillerden zengin bir imge oluştururken olguların önünden gider.
Within your love, I do not know what will happen. Stuck within your love, I do not know what will happen.
You know what I'm thinking, you know what I'm dreaming, when I don't even know myself.